Bakalım o ne? Bakalım. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Anneanne de var ya suda yüzüyor. Sevdin sen hani suda yüzüyordu. Hatırladın mı? Hatırladın mı? Efe. Efe. Tamam onu da bırakalım anneciğim. Kaplumbağayı da bırakalım. Kardeşin yanına bırak. Kardeşin yanına. Aferin sana. O ne? O ne? O ne? Arı. Arı. Vız yapıyor. Vız. Odamıza girdi ya vız yapıyordu. Gördün mü? Arının kardeşini bul bakalım. Nerede arının kardeşi? Arının kardeşini bul oğlum. Hadi. Kardeşi nerede arının? Evet, aferin sana. O ne? Bakayım, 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 bakayım. Bakalım elindekine. Tavuk. Tavuk. Efe. Tavşan. Tavşan. Bakalım. Tavuk. Gıt gıt gıdak yapıyor Efe tavuk. Gıt gıt gıdak. Al tavuğun kardeşini koy yanına. Tavşan. Tavşanı kardeşin yanına koy. Nerede tavşanın kardeşi? Yalnız kalmasın kardeş. Hadi. Hadi. Kardeşin yanına koy tavşanı. Tavşanı kardeşin yanına koy anneciğim. Hadi. Nerede tavşan? Nerede tavşan? Evet. Al bakalım tavuğu da koy. Tavuk yalnız kaldı Efe. Tavuk yalnız kaldı. Üzülür. Tavuğu da koy kardeşin yanına. Evet. Kardeşinin yanına. Ha. Oynama benimle. Hadi. Tavuğu da kardeşin yanına koy. Koy kardeşin yanına. Aferin benim oğluma.